Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey ehli kitap! Dininizde haddi aşmayın ve Allah'a karşı haktan başkasını söylemeyin. Meryem oğlu İsa Mesih ancak Allah'ın peygamberi, Meryem'e ulaştırdığı kelimesi ve onun tarafından yaratılmış bir ruhtur. Öyleyse Allah'a ve peygamberlerine iman edin. Allah üçtür demeyin. Kendi hayrınız olarak bundan vazgeçin. Allah ancak tek bir ilahtır. O çocuğu olmaktan münezzehtir. Göklerde ne var, yerde ne varsa O'nundur. Vekil olarak da Allah yeter. Sizin batıl itikadınıza rağmen Mesih İsa Allah'a kul olmaktan asla çekinmez. Allah'a yakın melekler de çekinmezler. O halde kim ona Allah'a kulluktan çekinip büyüklük taslarsa artık bilsin ki Allah hesabını sormak üzere onları hep beraber huzuruna toplayacaktır. Fakat iman edip salih ameller işleyenler var ya, artık onlara mükafatlarını tam olarak verecek ve lütfundan onlara ihsanını da arttıracaktır. Kulluktan çekinip büyüklük taslayanlara gelince onları da pek elemli bir azab ile cezalandıracak ve onlar kendileri için Allah'tan başka ne bir dost ne de bir yardımcı bulacaklardır. Ey insanlar! Şüphesiz size Rabbinizden bir delil, peygamber geldi ve size apaçık bir nur olan Kur'an'ı indirdik. İşte Allah'a iman edip ona dinine sımsıkı sarılanlar var ya, artık Allah onları yakında tarafından bir rahmet ve bir lütuf içine koyacak ve onları kendisine giden dosdoğru bir yola hidayet edecektir. Sadakallahu lazim.